Hurafelerden sıyrılmak. Üzülerek belirtmeliyiz ki gerek inanç, gerek ibadet, gerekse fıkıh kültürümüze İslam'ın aslında var olmayan yabancı bazı unsurlar karışmıştır. Bu durum özellikle siyasi olaylar karşısında hadis uydurmacılığı ile ortaya çıkmış, zamanla çeşitli gruplaşmalar olmuş ve bu grupların sahipleri kendilerini haklı çıkaracak bazı davranışların içine girmişlerdir. İslam tarihinin hilafeti, cumhur sistemi takip eden dönemlerde Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem adına çok sayıda hadis uydurulmuş, böylece çeşitli gruplar kendi görüşlerini bunlarla güçlendirmeye çalışmışlardır. En çok hadis uyduran alan inanç, siyaset, dünyayı terk etmek, dünyadan ve çalışma hayatından soğutmakla ilgili olarak olan alanlardır. Bu durum İslam dünyası üzerinde olumsuz etki yapmıştır. İslam dışı güçler İslam'ın gücünü ve Müslümanların ilerleyişini kıskandılar. Müslümanların dinlerinden aldıkları büyük ve kuvvetli aksiyonu zayıflatabilmek için Müslümanları dünya hayatında saf dışı bırakmaya yönelik çok sayıda hadisler uydurmuşlardır. Dolayısıyla etkisini çağımızda daha açık bir şekilde gösterdiği için dünyada ve ülkemizdeki Müslümanların Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gibi çok disiplinli bir şekilde dünya hayatını imar etmek için ibadet aşkıyla çalışma ve başarması için tehlikeli mikrop niteliği taşıyan hurafelerden kesin olarak temizlenmesi gerekir. Dünya hayatından ve dünyaya ait varlıklardan nefret eden, onu hor, hakir gören anlayış yerine dünya hayatını ve dünyadaki tüm nimetleri seven, dünyayı Allah için imar eden fakat geçiciliğine ve cazibesine aldanmayan zihniyeti hakim kılmak şarttır. Kültürde, sanatta, teknolojide, çalışma hayatında mutlaka başarı elde etmek, olaylara hakim olmak, buna engel olan her türlü hurafe, düşünce ve inançlardan bir an, bir an önce kurtulmak zorundayız.